Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz. Evet, 3, 4, 5'in genel bir sınavından harika 10 numara bir soru bence fonksiyonlardan. Kurgusu çok güzel yapılmış, güzel bir soru. Hemen soruyu okumaya başlayalım. Dik koordinat düzleminde 0,4 kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Tanım kümesi f fonksiyonu ile aynı olan g fonksiyonu. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonunun tanım kümesi nedir? Dikkat ederseniz x eksenindeki aldığı değerlerdir. Yani 0, 4. Zaten yukarıda da söylemiş. G'nin de tanım kümesi 0'a 4'müş arkadaşlar. <clears throat> Biz şimdi gx fonksiyonunu nasıl tanımladığına bir bakalım. Bakın gx 0x kapalı aralığında f fonksiyonunun alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin farkının mutlak değeri. Yani 0 ile x aralığında hangi aralıkta istiyorsa o aralıkta f fonksiyonunun en büyük değerinden en küçük değerini çıkartarak bulacağız gx değerini. Şimdi bizden soruda neyi istiyor arkadaşlar? Bakın GOFOG 3'ü istiyor. Bunu bir düzeltelim. Bakın G bileşke F, şu en sondakini G3 diye içeriye yazıyorum. <clears throat> Şimdi yapmamız gereken G3'ü bulmak. Şimdi arkadaşlar şu G3'e bir odaklanalım. G3 değerini nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar Gx 0x kapalı aralığı diyor. O zaman G3 de 0,3 kapalı aralığındaki f fonksiyonunun en büyük ve en küçük değerine bakacağız. Şimdi arkadaşlar grafiğe gelelim. Bakın 0 ile 3 aralığında bakın maviyle gösterdim. F'in en büyük değeri şu gösterdiğimiz mavi noktadır. Değeri de 4'tür. En küçük değeri de <clears throat> arkadaşlar 1 noktasında, 1 absisli noktada fonksiyon 0 olmuştur. Yani 4'ten 0'ı çıkartırsak bu G3 değerinin 4'e gittiğini söyleyebiliriz. Bu defa burası arkadaşlar 4 ise şurayı siliyorum. Buraya 4'ü yazıyorum. Şimdi G bileşke F4'ü bulacağız. F4'ü grafikten arkadaşlar bakın <clears throat> x'in 4 olduğu yere bakarsanız bakın yukarı doğru çıkıyorum. Fonksiyon 2'ye gidiyor. O zaman F4 gördüğümüz yere de 2 yazarsak bizden G2 isteniyor. O zaman G2'yi nasıl yazıyorum? Bakın şu sol üstte yapacağım. G2 diyorum ki bakın şu tanıma bağlı kalıyorum. Gx neydi? 0 ile x kapalı aralığı. G2 ne olacak? 0, 2 kapalı aralığında fx'in en büyük ve en küçük değerini bulacağız. Şimdi grafiği siliyorum. Arkadaşlar 0 ile 2 arasına odaklanmak istiyorum. İyi bakın. 0, 2 arası şurası. Bakın siyahla gösterdim.
F fonksiyonu en büyük değeri 2'de alıyor. 2'deki değeri de arkadaşlar dikkat ederseniz 3'tür. En küçük değeri bakın yine burada 1'de alıyor. Çünkü fonksiyon burada 0'a inmiş. Yani bu durumda 3'ten 0'ı çıkartırsak bunun da 3 yaptığını görürüz. Yani G2 değeri de 3 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, soruyu yazan yazar arkadaşı gerçekten tebrik ediyorum. Güzel bir soru, güzel kurgulanmış. En önemli şey kurgu arkadaşlar. Kurgusu harika yapılmış bir soru. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Daha sonraki günün matematik sorusunda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.